Merhaba sevgili öğrenciler, ben Dilek Tokay, Mersin Ölçme ve Değerlendirme Merkezi ekibinde Türkçe öğretmeniyim. Bugün Mersin Ölçme ve Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan çevrim içi 1. Tarama Testi 5. Sınıf Türkçe dersi sorularını birlikte cevaplandıracağız. Geçirdiğimiz bu zorlu günlerde eğitim öğretiminizi aksatmamak adına bu sınava katıldığınız için hepinizi tebrik ediyorum ve sevgilerimi yolluyorum hepinize. Başlayalım birinci sorumuzdan. Aşağıdakilerin hangisinde virgül farklı bir görevde kullanılmıştır? A. Sebzeleri, meyveleri bol suyla yıkadık. B. Bahçede yürüdüler, binanın girişinde toplandılar. C. Çocuklar eğlendi, herkes mutluydu. D. Zeytinleri topladık, sepetleri kamyona yükledik. Sevgili öğrenciler, seçeneklerimize baktığımızda B, C ve D seçeneğinde virgül cümleleri birbirinden ayırma göreviyle kullanılmıştır. Fakat A seçeneğinde eş görevli sözcükleri, sebzeler, meyveler sözcüklerini birbirinden ayırdığı için doğru cevabımız A seçeneği. İkinci sorumuz. Şiirdeki altı çizili sözcüğün anlamı hangisidir? Kızılcık. İlk yemişini bu sene verdi. Kızılcık. 3 tane. Bir daha seneye 5 tane verir. Ömür çok. Bekleriz. Ne çıkar? İlahi Kızılcık. Orhan Veli Kanık. Seçeneklerimize bakıyoruz. A. Meyve, B. İncir, C. Filiz, D. Tohum. Sevgili öğrenciler, şiirimizin içinde geçen yemiş sözcüğünün şiirdeki anlamı meyvedir. Doğru cevap A seçeneği. Üçüncü sorumuz, yukarıdaki sözcükler sözlük sıralamasına göre dizildiğinde hangisi sondan ikinci olur? Birinci bahçe, ikinci badem, üçüncü balerin, dördüncü batık. Sevgili öğrenciler, sözlük sıralaması sorularında öncelikle sözcüğümüzün ilk harflerine bakıyoruz. Fakat ilk iki harfi ortak olduğu için dört sözcüğümüzde B ve A ortak olduğu için üçüncü harflerine bakıyoruz. Sözcüklerimize baktığımızda badem sözcüğünün D harfi, üçüncü harfi olan D harfi alfabemizde ön sıralarda gelir. Bu yüzden birincisi badem, ikinci sıradaki bahçe, üçüncü balerin, dördüncü batık. Fakat sorumuzda bize hangisi sondan ikinci olur dediği için doğru cevap balerin, yani C seçeneğidir.
Dördüncü sorumuz. Yanmak sözcüğü verilen cümlelerin hangisinde yukarıdaki anlamlarından biriyle kullanılmamıştır? Isı etkisiyle vücudun herhangi bir yerinin yara olması, kızarması, hastalık sırasında vücudun ısısının yükselmesi, alev almak, tutuşmak, kül olmak. Seçeneklerimizi inceleyelim. A. Odunlar ıslak olduğu için zor yanıyor. Sevgili öğrenciler, A seçeneğimizdeki yanıyor sözcüğünün anlamı yukarıda alev almak, tutuşmak, kül olmak anlamıyla kullanılmıştır. B seçeneği tarlada çalışırken güneşten omuzları yanmış. B seçeneğimizdeki yanmış sözcüğünün anlamı ısı etkisiyle vücudun herhangi bir yerinin yara olması, kızarması anlamıyla kullanılmıştır. C seçeneği yemeğin acısından ağzı yanınca bir sürahi su içti. Yukarıdaki öncüllerimizde yemeğin acısından ağzı yanmak ile ilgili herhangi bir açıklama, bir bilgi olmadığı için C seçeneğinin yanmak sözcüğüyle ilgili bilgi yoktur öncüllerimizde. D seçeneği ateşler içinde yanan hastanın üstü örtülmemeli, hastalık sırasında vücudun ısısının yükselmesi anlamıyla kullanılmıştır. Doğru cevap C seçeneğidir. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin konusu yay ayraç içerisinde yanlış verilmiştir? A. İşleyen demir pas tutmaz, çalışkanlık. B. Sakla samanı gelir zamanı, cimrilik. C. Ayağını yorganına göre uzat, tedbir. D. Birlikten kuvvet doğar, dayanışma. Sevgili öğrenciler, A, C ve D seçeneklerinde atasözlerimizin konuları yay ayraç içerisinde doğru verilmesine rağmen B seçeneğinde sakla samanı gelir zamanı cimrilik olarak verilmiştir. Fakat bu atasözümüzün konusu cimrilik değil, tutumluluktur. Bu yüzden doğru cevap B seçeneği. Altıncı sorumuz. Seçeneklerdeki sözcüklerden hangisinin eş anlamlısı yukarıdaki paragrafta kullanılmamıştır? İnsanoğlu her çağda uçma isteği duymuştur. Bu istek çeşitli araçlarla gerçekleştirilmeye çalışılmış, türlü denemelere aracı olmuştur. Bu denemeler sonucu pek çok insan yaşamını kaybetmiştir. Ama onlar yılmadan çalışmış ve bugünkü havacılık ve uzay çalışmalarının öncüsü olmuştur. Seçeneklerimize bakalım. A. Arzu. Sevgili öğrenciler, arzu sözcüğü metnimizde istek anlamıyla kullanılmıştır. C seçeneği vasıta. Vasıta sözcüğü metnimizde araç anlamıyla kullanılmıştır. D seçeneği hayat. Hayat sözcüğümüzün metindeki eş anlamlısı yaşam olarak kullanılmıştır. Fakat B seçeneği deneyim sözcüğünün metnimizde eş anlamlısı bulunmadığı için doğru cevap B seçeneği.
7. sorumuz. Anlattığına göre çok yersiz korkuları var cümlesinde altı çizili sözcüğün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilemez? A. Gereksiz, B. Anlamsız, C. Derin, D. Manasız. Sevgili öğrenciler, yersiz sözcüğünün anlamları içerisinde gereksiz, anlamsız, manasız sözcükleri vardır. Fakat derin anlamı olmadığı için doğru cevap C seçeneği. 8. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? A. Karşımda güçlü kuvvetli duruyordu. Bu seçeneğimizde zıt anlamlı sözcükler bulunmamaktadır. B. Başarmak için azimle ve sabırla çalışmak gerekir. Azim ve sabır zıt anlamlı sözcükler değildir. C. Uzun ve sıkıcı bir yolculuktan gelmiştik. Bu seçeneğimizde de zıt anlamlı sözcükler kullanılmamıştır. D. Gençlerin yaşlılara saygı göstermesi şarttır. Bu seçeneğimizde genç ve yaşlı sözcükleri birbirinin karşıtıdır. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği. 9. soru. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün kökü diğerlerinden farklıdır? 1. Bilginin kaynağını daima sorgulamalıyız. Sevgili öğrenciler, bilginin sözcüğünün kökü bil. Kök bir sözcüğün anlamlı en küçük halidir. Bu bilgiyi hatırlayarak seçeneğimize baktığımızda bilginin sözcüğünün kökü bil, bilmek yani fiil köküdür. İkinci, farklı yollardan köye gidebiliriz. Farklı yollardan, yol sözcüğümüzün kökü yol, isim köküdür. Üçüncü, binanın altındaki sığınak kocaman. Sığınak sözcüğünün kökü sığınmak yani fiil köküdür. Dördüncü, burnuma gelen güzel kokunun kaynağını bulmalıyım. Kokunun sözcüğünün kökü kok yani kokmak fiil köküdür. Farklı olan ikincisidir. Yol köküyle isim kökü olduğu için doğru cevabımız C seçeneğidir. 10. soru. Metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Adam bahçesinde yetiştirdiği sebze ve meyveleri her sabah genişçe bir sepete dolduruyordu. Bu sabah da ıslık çalarak bahçesine girdi. Domateslerin olduğu tarafa yürüdü, yere çömeldi, sepeti de yanına bıraktı. Domatesleri sepete doldurmaya başladı. Seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde denemeyi görüyoruz sevgili öğrenciler. Deneme, bir konu hakkında yazarın duygu ve düşüncelerini özgürce anlattığı, yazdığı metin türleridir. Olay yazıları değildir. Fakat bizim yukarıdaki metnimiz bir olay yazısıdır.
A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğinde hikayeyi görüyoruz. Hikaye yaşanmış veya yaşanabilir olayları yer, zaman, kişi bildirerek anlatmaktır. C seçeneği masal. Masallar da yer, zaman, kişi bildirerek bir olayın anlatılmasıdır. Fakat günlük olaylardan daha çok olağanüstü olaylara yer verilir. Masallar bir tekerlemeyle başlar ve genellikle masalların sonu iyilerin kazandığı, kötülerin kaybettiği bir olay yazısı türüdür. Bu yüzden masal seçeneğini de eliyoruz. Çünkü metnimizde olağanüstü bir olaya yer verilmemiştir olay yazısı olmasına rağmen. D seçeneği günlük. Günlükler yaşanılan olayları günü gününe kaydetmeye dayalı bir türdür. Metnimiz bir olay anlatıyor. Yer, zaman, kişiler var ve günü gününe kaydolmadığı için D seçeneğini de biz eliyoruz. Doğru cevap B seçeneği hikaye. 11. sorumuz. Bu parçanın ana fikri seçeneklerden hangisidir? Hepimiz hata yapabiliriz. Önemli olan bu hatalardan ders çıkarabilmektir. Zaman geçip de hatalarınızın başınıza bela olduğunu gördüğünüzde artık çok geç olabilir. İçiniz acır, aklınıza gelmeyen felaketleri yaşarsınız. Çevrenizdekiler de sizin durumunuza üzülebilir. Ama ne de olsa ateş düştüğü yeri yakar. Kimse sizin kadar üzülemez. Başınıza felaket gelmeden önleminizi alın. Bu parçanın ana fikri seçeneklerden hangisidir diyor. A seçeneğini inceleyelim. İnsanlar başlarına kötü bir şey gelmeden önce tüm önlemleri almalı. B seçeneği yapılan hatalar fark edildiğinde çok geç olmuş olabilir. C. İnsanlar hatalarından ders çıkarmalıdır. D. Her insan hata yapar. Sevgili öğrenciler, ana fikir sorularında genellikle metnimizin içinde bize bir ipucu verilir. Metnimizin ana fikrine, mesajına, bize vermek istediği derse dair. Seçeneklerimize baktığımızda B, C ve D seçeneklerinde yardımcı fikirler bulunurken A seçeneği metnimizin ana fikrini, yani bize vermek istediği dersi, mesajı içerir. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Çünkü metnimizin son cümlesinde de zaten bize ipucu vermişti. Başınıza felaket gelmeden önleminizi alın. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir.
12. sorumuz. Metin ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? İkindi güneşinin gözler alan çiğ aydınlığı içinde bilmediği sokakları yabancı yabancı dolaşmaya mecbur oldu. Kasabanın içi mahalleleri şenlik günlerine özgü bir boşlukla sessiz, durgundu. Çeşmelerden su taşıyan tek tük adamlarla birkaç yaşlı nineden başka kimseye rast gelmemişti. Onlar da kendisine acayip bir gözle bu saatte herkes bahçelerde iken neden buralarda dolaştığına şaşar gibi bakmışlardı. Sonra kızgın, dumanlı bir grup oldu. Ezan sesleri arasında kısık, uyuşuk lambalar birer birer yanıp kasabayı kasvetli bir gece sardı. Erkenden yatmıştı. Yanlış olan bilgiyi bulacağız seçeneklerimizden. A. Olay ikindi zamanda geçmektedir. Sevgili öğrenciler, metnimizin ilk cümlesinde zamana dair ipucumuz var. İkindi güneşinin gözler alan çiğ aydınlığı içinde cümlesinde zamanı belirtilmiştir. B seçeneği, ana karakter su taşıyan adamlar ve birkaç yaşlı nine metnin kişileridir. Kasabanın içi şenlik günlerine özgü bir boşlukla sessiz durgundu. Çeşmelerden su taşıyan tek tük adamlarla birkaç yaşlı nineden başka kimseye rast gelmemişti cümlesinde kişilere yer verilmiştir. C. Olayın geçtiği yer bir kasabadır. Kasabanın içi diye başlayan cümlede bize olayın yerini belirtmiştir. D seçeneği, anlatım birinci kişi ağzından yapılmıştır. Sevgili öğrenciler, anlatım birinci kişi ağzından değil, üçüncü kişi ağzından anlatılmıştır, yapılmıştır. Olayı yaşayan kişi anlatıcı değildir. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği. Birinci kişi değil, üçüncü kişi ağzından yapıldığı için doğru cevabımız D seçeneği. 13. sorumuz. Metinde hangisinin cevabı yoktur? Kimileri robotları insanlığın sonunu getirecek bir tehlike olarak görüyor. Kimileri de insanları çalışmaktan kurtaracak bir yardımcı olarak. Vektör ise pek suya sabuna dokunmayan evcil hayvan benzeri bir robot. Yapay zeka ve iyi bir mekanik altyapı kullanan Vektör, avuç içine sığacak kadar küçük oluşu ve kendine has sempatik karakteriyle eğlenceli görünüyor. 4 çekirdekli 1.2 GHz işlemcisi, HD kamerası, ışık alıcıları, lazer tarayıcısı, mikrofonları ve dokunmatik yüzeyiyle hayli donanımlı olduğu söylenebilir.
Cevabı olmayan soruyu bulacağız. A seçeneği insanların robota bakış açısı nedir? Sevgili öğrenciler, insanların robota bakış açısı ilk cümlede verilmiştir. Kimileri robotları insanlığın sonunu getirecek bir tehlike olarak görüyor. Kimileri de insanları çalışmaktan kurtaracak bir yardımcı olarak cümlesinde sorumuzun cevabı bulunuyor. B. Vektörün boyutları nasıldır? Yine metnimizin içinde vektörün avuç içine sığacak kadar küçük oluşu cevabımızdır. C. Vektörün evcil hayvanlara yararı nedir? Metnimizde bu soruya cevap olacak herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. D. Vektörün altyapısı nasıldır? Vektörün altyapısı ile ilgili de yapay zeka ve iyi bir mekanik altyapı cümlesinde gerekli bilgi verilmiştir. C seçeneğinin cevabı bulunmadığı için doğru cevap C seçeneği. 14. soru. Yukarıdaki metnin içeriğine en uygun başlık seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Hobi, kişinin işi, meslek çalışması, asıl uğraşı dışında dinlendirici bir iş olarak yaptığı oyalayıcı etkinliklerdir. Kişi hobiyi eğlence için yapar, zorunlu değildir. Genellikle boş zamanları değerlendirmek amacıyla yapılan yetenek geliştirici eğlenceli işlerdir. En uygun başlık sorumuz A. Hobi ne demektir? B. Hobi ve yapılış amacı. C. Hobi ve zaman. D. Manevi huzur ve hobi. Sevgili öğrenciler, başlık sorularında başlık bir metnin özetlendiği, birkaç sözcükle özetlendiği en küçük halidir. Bu yüzden metnin tamamını kapsamalıdır, ilgi çekici olmalıdır ve birkaç sözcükle ifade edilmelidir. Bilgilerinden yola çıkarak B, C ve D seçeneği metnimizi tamamen kapsamadığı için doğru cevabımız hobi ne demektir? A seçeneği. Çünkü metnimizin tamamında hobinin ne demek olduğunu bize anlattığı için doğru cevabımız A seçeneği. 15. sorumuz. Çocukların istediği özelliklere en uygun bisiklet hangisidir? Elif, arkadaşlar sizin için bir bisiklet tasarlıyorum. Eğer isteklerinizi söylerseniz istediğiniz bisikleti kolayca hazırlayabilirim. Metehan, benim bisikletim çok hızlı olmalı. Bu yüzden büyük tekerlekleri olsun. Fatma, oyuncaklarımızı da yanımıza alabilmek için önünde sepeti de olsun. Merve, ben kardeşimi de arkaya bindirmek istiyorum. Lütfen arkasında koltuk olsun. Sevgili öğrenciler, Metehan, Fatma ve Merve. Metehan büyük tekerlekli bir bisiklet istiyor. B seçeneğinde büyük tekerlekli bir bisiklet var. Fakat Fatma ve Merve'nin de isteklerine uygun bir bisiklet ortaya çıkacağı için B seçeneği eleniyor. Fatma sepet istemişti. A seçeneğinde önünde sepet olan bir bisiklet görüyoruz. Tekerlekleri büyük. Merve'nin isteği arkada bir koltuk olması, kardeşini bindirebilmesi için. Seçeneklerimizde en uygun görsel A seçeneğidir. Doğru cevap A seçeneği. Evet, testimiz burada bitti. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.